Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Kumkurdu adlı bir kitabı önereceğim. Kitabın adı zaten Kumkurdu, başta da söyledim. Kitabımın yazarı Asalind. Kitabımın yayın evi Pegasus Yayınları. Kitabımın sayfa sayısı yüz iki. Basım tarihi Ağustos iki bin on dokuz. Ee, şöyle kitabın içini de göstereyim sizlere. Şöyle. Çok fazla resmi yok. Bazı yerlerde var. Çok komik ve güzel bir kitap. Bölümleri var böyle. Ee, arkada bir yazı yazıyor. Ee, bunlar diğer kitapları. Üç tane kitaptan oluşuyor. Ben bu kitabı üç günde okudum. Diğer kitabına geçeceğim. Ee, okuduğum kitabı şöyle özetlersem, Zakkarina'nın babası gazete okurken evleri kumsala yakın olduğu için kumsala gitmek istiyor Zakkarina. Sonra babası gazete okuduğu için gitmiyor. Ee, sonra Zakkarina babasına eğer gitmezsen orada bir çukur kazacağım. Senin, sen içine düş diye bir şey diyor. Sonra Zakkarina kumsala inip bir çukur kazıyor. Sonra içinden bir hayvan çıkıyor. Sonra da hayvan konuşabildiği için kitapta ben kum kurdum diyor ve arkadaş oluyorlar. Böyle komik komik maceraları var. Arkadaşlarıma ve herkese tavsiye ederim. Başka kitap öneri videoları istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.